Ben Emine Bilgehan, 46 yaşındayım, kitabevi sahibiyim. Ülkeme baktığımda birçok sorun görüyorum. Siyaset sorun, ekonomi sorun, kamu sorun, gençlerin geleceği sorun. Aslına bakarsanız birçok sorun var ve bunların hepsinin çözülmesi gerekiyor. Ben işim gereği gençlerle çok içli dışlıyım. Bana söyledikleri hep şudur: biz çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama torpiller yüzünden hedefimize ulaşamıyoruz. Bu bizim şevkimizi kırıyor ve bu bizi çok üzüyor. Böyle olunca biz geleceğimizi göremiyoruz, önümüzü göremiyoruz. Çocuklar çok haklı. Bu onları üzüyor ama bizim onları tekrardan güçlendirip ayağa kaldırmamız gerekiyor. Ben de iki çocuk annesiyim. Aman ben ne yapabilirim? Aman ben tek başıma ne yapabilirim diye diye geldiğimiz son noktada herkes aynı şeyi düşünmeye başladı ve herkes evinde tek başına oturup her şeyin düzelmesini bekliyor. Ben mücadele etmeye karar verdim. Köşede oturup şikayet etmekten yoruldum. Bunun için TAM Parti'nin doğru parti olduğunu düşünüyorum. Çünkü TAM Parti herkesi dinliyor. Herkesin görüşüne saygı duyuyor. Ayrım yapılmıyor. Seçmen olarak değil, insan olarak bakılıyor.